Buraya kadar gelir kaynaklarımızı konuştuk. Ne gibi gelir modelleri olabilir? Bunları konuştuk. Peki bunları sağlayabilmek için nasıl bir mecra olmalıyız? Yani çok büyük mü olmalıyız, çok küçük mü olmalıyız, dikey mi, yatay mı? Buna dair de bir şeyler söylemek lazım. Yerel ve niş şu anda çok önemli. Neden? Ulusalda yapılabilecekler kısıtlı. Gerek politik iklim gerekse bir anda o kadar büyük bir mecra kurmak çok kolay olmadığı için en mantıklı yol şu anda dikey, yerel ve niş. Reuters Haber Enstitüsü'nün yeni raporu var. iki bin yirmi Eylül ayı itibariyle yerel habercilik raporu. Orada hep söyleniyor, şu deniyor. Yerel habercilik için daha az haber, daha iyi haber, kitleyle daha anlamlı bir ilişki ve onlarla bu kurulan ilişki sonucunda abonelik ve bağış. Şimdi yerel niye önemli? Ulusalda zaten yapılanlar yapılıyor. Orası bir ölçek meselesi. Siz o kadar büyüyemeyecekseniz, muhtemelen de katılımcılarımızın çoğu böyle, bu kadar büyüyemeyecekseniz, Anadolu'da küçük bir, görece küçük bir şehirde yayın yapıyorsanız, sizin Türkiye gündemine dair koca koca laflar etmek, iktidarı eleştirmek veyahut da övmek gibi misyonunuzun pek olmasına gerek yok ulusal çapta. Yani ben yerel haber sitelerine girince orada Azerbaycan-Ermenistan savaşını görüyorum. Bursa'da çıkan bir haber mecrasında. Yani çok gerek var mı? Ben onu zaten ulusal haber ajanslarından, yani büyük sitelerden edinemem, edinirim. Ben orada asıl görmek istediğim yol çalışması var mı? Bizim şurada bir okul inşaatı vardı, o bitmedi, ne oldu? Bizim belediye başkanı ne yapıyor? Yolsuzluk var mı yok mu? Yarın benim sadece şehrimde değil mahalle mahalle hava durumum ne olacak? Elektrik kesilecek mi şu mahallede? Veya işte yeni seçimlerde yerel düzeyde bir analiz, tamamen yerele yönelik, sokağa çıkıp insanlarla konuşma, benim de görüşlerimi ifade edebileceğim bir yer. Yani kentlilik duygusu, aynı yerde olma, hemşerilik duygusunu daha iyi hissedebileceğim, sadece buraya ait bir şeyler söyleyen bir mecra olması çok önemli. Sadece yerel değil, aynı zamanda ulusal çapta yayın yapan ama niş bir şey de olabilir. Sadece hayvanlarla ilgili, sadece kadınlarla ilgili, sadece işte ne bileyim belli bir spor dalı ile ilgili, sadece bisikletle ilgili, yol bisikletiyle ilgili bir mecra. Yani yatay yaptığınızda, çünkü bunu yapanlar zaten var. Onlarla da muhtemelen yarışamayacaksınız. Ne reklam bütçesi olarak ne de kadronuz o kadar gelişkin olacak. Ama dikey bir şey yaptığınızda sadece o küçük kitleye muazzam şekilde ulaşabilirsiniz. İnternet bunu sağlıyor bize. İkincisi, belki de o büyük mecralardan biriyle ortak bir şeyler yapma imkanınız olur. Bu böyle. Ki yatay değil, dikey, ulusal değil, lokal, genel değil, spesifik niş. Diğeri özgün içerik. Orada zaten var, aldım, takla attırdım habere, mesela bu değil. Çeviri olabilir bir yere kadar vesaire ama her habere ben kendi açımı eklemeliyim. Özgün bir şey çıkarmalıyım.
Mümkünse sahaya çıkmalıyım, kendim haber yapmalıyım. Hiç muhabir olmadan sadece editörlerle zor. Özgün içerik olmalı ki insanların hmm, bunlar gerçekten bu haberi kendileri üretmişler. Burası desteklemeye, para vermeye değer bir mecra desinler. Diğeri doğru içerik, yani kitleme uygun içerik. Onların istemedikleri her şeyi her zaman yapamam. Kapasitem belli, çalıştırdığım insan sayısı belli. Şunu yapmalıyım belki de. Tamam, hacime oynuyorum diyelim. Belli sayıda mutlaka haber girmek istiyorum. Onları biraz basit yapayım. Onları gene ajanstan gelen haberleri biraz çevirerek yapayım. Ya da çeviri haberleri yapayım. Ama mutlaka diyeyim ki kendime, ben çarşamba ve pazartesi günleri oturur, gerçekten özel haber için uğraşır ve mutlaka haftada iki üç tane böyle özel haberi çok şık bir şekilde dosya olarak sunarım. Bunların yerini, zamanını, o hedefim, stratejim, taktik, araçlar bu çizgide bir planlamayla, haftalık, aylık planlamayla dağıtabilirim. Diğeri de doğru format. Format meselesi zaten bambaşka. Başka eğitimlerde bunu anlatıyoruz da. Sosyal medyada ne yapacaksınız? Siteniz nasıl olacak? Mobilini önceleyen yapısı işte olması lazım. Görseller, video vesaire. Çağın gerekliliklerine uygun, sizin hedef kitlenizi de iyi tanıyan, ekseriyetle mobilden mi giriyorlar, sosyal medyadan mı takip ediyor, Instagram'da mı olmalıyız, Facebook'ta mı, Twitter'da mı? Bunların hepsine önceden karar verilmeli. Deneme yanılmayla da optimize edilmeli. Şimdi doğru mecra içinde küçük bazı tüyolar verdik. Kapatırken o zaman genel bazı tavsiyeler verelim ve hatırlatmalarda bulunmak istiyorum. Nedir? Hedefimiz, değil mi? Gittiğimiz yol, strateji, hangi gittiğimiz yer. Hatta bunun en başında onu söyleyelim. Misyonunuz. Önce siz kimsiniz? Hedefiniz, nereye gidiyorsunuz? Stratejiniz, ana yol, taktikleriniz, ara yollar ve araçlarınız, kaynaklarınız net olsun. Kendinize net metrikler belirleyin, değil mi? Kritik performans göstergeleri. Ben her ay kaç abone kazandığıma bakacağım ve e, trafiğe bakacağım. Kaç tane yeni ziyaretçi gelmiş, sayfa kaç sayfa gezmişler. Bunlar benim için en önemli şeyler. Bunları belirleyeceğim en başta. Gelir kaynaklarımı çeşitlendireceğim. Sadece reklama dayanamam. Ama sadece aboneliğe de dayanamam. Belki bir yerden fon almalıyım şu iş için. Bunun için de küçük bir satış mı yapsak acaba? Okurla bir bağ kurun. Koca koca ödeme duvarları değil, ödeme kapılarınız olsun. Onu da geçtim, konuşun bu insanlarla. Sadece anket değil, telefon edin, mail atın, WhatsApp'ta yazışın. Gidin bayide bekleyin, konuşun. İnsanlar sizi bilsin. Bizim gazetemiz var, onun gazetecisi de budur desin. Bir temasta olun. Okurların da katılımını sağlayın. Yorum yazsınlar, sosyal medyada paylaşsınlar, etkileşsinler, eleştirilmekten de çekinmeyin. Size doğrudan mail atsınlar. Rahmetli Steve Jobs kendisine atılan bütün maillere bakıyordu. Çoğunu da cevaplıyordu. Tek bir kelimeyle de olsa. Bu çok önemli. Ulaşılmaz taş duvarlar olmayın. Bir kitle oluşturuyorsunuz. Yani siz sünger satmıyorsunuz. Siz insanların dünya ile kurdukları o ilişkiyi sağlayan kapısınız. Habercilik bu demek. O sebepten o insanlarla ilişki halinde olmanız lazım. Onların da katılması lazım.
Okurlarınıza, kitlenize, dinleyicinize, izleyicinize özelleştirilmiş teklifler sunun. Herkes aynı şeyi sunmayın. Deyin ki siz bizim üç senelik üyemizsiniz. Şu kadar şu kadar haber okumuşsunuz. Sene sonunda deyin ki bizimle bu kadar zaman geçirdiniz. Bunu daha anlamlı kılmak istemez misiniz? Haftada bir özel bülten gönderiyoruz her şeyi özetleyen. Bunun için işte ayda şu kadar T L ile abone olmak istemez misiniz? Zaman da kazandırır sizi. Ve buna belki çok değinmedik ama burada vurgulamak istiyorum. Bütün bu işleri yapabilmek için bir gazeteci olarak siz belki hepsinde teknik olarak yeterli olmayabilirsiniz. İşin iş tarafını, yani tırnak içinde business denen tarafı için uzmanlarınız olsun. Bir kişi olabilir, sizin artık beş kişiden biri olsun. on kişiden ikisi üçü olsun. Bu arttıkça zaten artacaktır. Neden? Teknik altyapıdan anlayacak birisi, reklam işlerini düzenleyecek birisi ve de bütün bu kitle oluşturma, onları işte sadakatini yaratma, insanların memnuniyetine bakmak için ayrı birisi. Bu işlere birilerinin, herkesin bir ucundan tutması ama mutlaka uzmanların da gelip çalıştırılması gerek. Fon vesaire gibi başvurularınızı bunu önceleyebilirsiniz mesela. Yani kalkıp zaten yaptığınız şey için değil, yapamadığınız kısımları güçlendirmek için danışmanlar, uzmanlar tutmak için. İşte arama motoru optimizasyonu, sizin güvenlik altyapınız, ödeme sistemleri, reklamlar, arayüz tasarımı, bütün bunlar için uzman kadrolarla çalışmanızda çok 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 fayda var. Kendinizi geliştirin ama uzmanlarla da çalışın. Ve en önemlisi, bu söylediklerim bugün için doğru ama beş sene sonra başka bir şey konuşuyor olabiliriz. Bir sene sonra da başka bir şey konuşuyor olabiliriz. iki bin on yedide herkes Facebook'tan video yayınlayın deniyordu. Bugün bunun hiçbir anlamı yok mesela. Değişebiliyor. Sürekli güncel kalmanız lazım. Okuyun, araştırın, takip edin. Eğitimlerimize katılın. Deneme yanılmayla da bir süreklilik sağlayın. Ve son olarak da şunu söylüyorum. Unutmayın, siz hala gazetecisiniz. Bütün bu konuştuklarımız, bütün bu kadar para konuşmak sizin gazeteciliğinizi halel getirmedi. Bunların hepsini de zaten o gazeteciliği sürdürebilmek için yapıyorsunuz. Buraya kadar dinlediniz. Teşekkür ediyorum. Lütfen ödevlerinizi yapın, verdiğimiz okumaları okuyun ve sorularınızı bize bildirin.